Keşfetmek bizim DNA'mızda var. İçimizdeki o şey bizi bilinmeyeni keşfetmeye zorluyor. Ve karşımıza çıkan tüm sınırları aşmaya cesaretlendiriyor. Kimsenin görmediğini görmek, duymadığını duymak, hissetmediğini hissetmek istiyoruz. Yapabileceklerimizin, keşfedebileceklerimizin, başarabileceklerimizin limiti yok. Hepimiz birer kaşifiz. Ve keşfetmemiz gereken yeni dünyalar var.
PlayStation.
Oyunlardaki en büyük mucize ne biliyor musun? Oyundaki karakterlerimiz değil belki ama candan kurduğumuz dostluklar gerçek. İşte ben bu kadar gerçek hissediyorsam o zaman gerçektir.
Bu yayında korku, uygunsuz dil ve şiddet öğeleri bulunmaktadır.
Sızlanmayı bırak. Ne diyordun?
Öt hadi bakalım.
Hepsini sattım.
Oha, sivilce detayına bak. Ne?
Anlayamadım.
Başka şansım yoktu. Borcum vardı.
Sattın mı dedi?
Borcun bizeydi. Bence yanlış at oynamışsın.
Zamana ihtiyacım var. Bana bir hafta ver.
Yani beni öldürmeye kalkmasaydın bir ihtimal verebilirdim.
Yok ya.
Hadi ama yanlış anladın.
Silahlar kimde?
Söyleyemem.
Arap Şükrü de.
Bana birkaç gün ver dedim. Ananı!
Ananı ha?
Silahlarımız kimde dedim.
Ateş böcekleri. Ateş böceklerine verdim.
Seni gidi pislik.
Ne?
Bak. Zaten işleri bitti. Beraber gidip işlerini bitirelim.
He.
Silahları alırız. Ne dersiniz?
He tabi tabi. He. Çorba da içeriz lan.
Hadi ama. Sikelim o böcekleri.
Hadi.
<laughs> Gidip gebertelim.
Pes.
Duyduğum en kötü fikir bu.
Bravo.
Ne yapıyoruz?
Malımızı almaya gidiyoruz.
Nasıl?
Bilmiyorum. Onlara açıklarız işte. Bak gidip bir ateş böceği bulalım.
Uzaklarda aramayın.
Uzaklarda arama.
Karşımızda Kraliçe Ateş Böceği.
Marley.
Neden buradasınız?
İş amaçlı. Peki görünmüyorsun.
Yaralanmışsın, incinmişsin.
Robert nerede?
Yerde. Ama pek konuşası yok gibi.
O bana canlı lazımdı.
Sana silah vermiş. O silahlar bizimdi. Onları geri istiyorum.
İşler öyle yürümüyor.
Öyle bir yürür ki.
Parasını ödedim ama. Geri mi istiyorsun?
Ha, o zaman iş değişir.
Karşılığını alırım.
Ne gibi? Ne vereyim ablama?
Kaç erzak kartı istiyorsun?
Mevzu kart falan değil.
Küçük bir sevkiyat.
Şehirden çıkacak bir mal var.
Canlı.
Halledersen silahları veririm. Fazlasıyla.
Demek bu kadar önemli bir mal bu.
Nasıl güveneceğiz peki? Dediklerine göre ordu tepenize binmiş.
O konu doğru. Silahları göstereceğim.
Eyvah.
Gitmem lazım. Ne yapıyoruz?
Federaller.
Hadi silahları görelim.
Gelin hadi. Buradan gitmemiz lazım. Hemen. Anlaşma istiyorsanız gitmemiz lazım. Buradan.
Dur. Ben etrafa bir bakacağım. Tuvalet. Kurumuş bok lekeleri var. <clears throat> Robert'ın da işi bitti. Evet. Bolca malzeme. Bol malzemos. Etrafı leş gibi bırakmışsınız be. Evet, oyunun zorluğunu eğer düşüğe alırsanız burada daha çok malzeme çıkıyor. Tabii daha çok silah ve şey demek bu da. Mermi demek. Daha eğlenceli olabilir.
Buradan giden yol var. Hadi.
Araç sesi geliyor. Evet. Kahrolası federaller. Geliyoruz, bekle bizi de. Vay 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 vay. İşte biraz daha o gördüğünüz blokların olduğu yere gideceğiz.
Hassiktir. Bunlar sizinkiler mi?
Geriye kalanlar. Neden sizinleyim sanıyorsunuz? Bu taraftan.
Neden şimdi?
Bir süre sessizdik. Şehirden gidecektik ama <clears throat> günah keçisi arıyorlardı. Bizi kışkırtmaya çalıştılar.
Bence başarmışlar.
Kendimizi savunmaya çalışıyoruz.
Lens flare efektine bak. Oldukça net gözüküyor. Buradan devam. Gidici ol be. Evet, burada güvendeyiz. Şimdilik. Dur ablam, yardım edeyim, dur.
Joel bir el atsana.
Dur. Şunları bir alayım. Baba önce lootlayacak, ondan sonra. Ağır işler. Evet, geldim. Hadi 3, 2, 1. Kes, bir yardım edeyim demiyorsun ha. Kadın yaralı yaralı açıyor.
Hey, iyi hissediyor musun?
İdare eder.
Bence gidici gibi duruyor. Hadi bakalım. <clears throat> Evet, burada da arananlar listesi. Rubin, Eduardo, Maxwell, Jeremy, Marlin, az önce gördüğümüz hatun ve Alexander.
Durun.
Evet, karşıda bir gözcü var.
Askerler. İşte çıkış yolu. Karşıdaki kapı.
Sıkıntı yaşayabiliriz.
Tarzın değil ama gizlice geçmeyi deneyebiliriz.
Göreceğiz bakalım.
Yani silahlar patlayabilir.
Hadi gidelim.
Ok yaydan çıkabilir.
Kapıya ulaşmamız lazım.
Petrol varilleri. Nöbetçiye görünmemece.
Bize bulaşmak için çok yanlış bir gün. Siktirin gidin.
Hepsinde ağzı bozuk. Motor Company. İçerideyim. Burada bir koridor var. Temiz. Yürü. Hih. Temiz değilmiş. Ya bakayım.
Beni öldürmen işine yaramaz.
Yarar yarar. Öyle bir yarayacak ki. Sen bile buna şaşıracaksın. Aa, Japonmuş bu. Gitti Keloğlan gitti. Yazık oldu. Mermisi de yokmuş. Ha, onu da almışlar. Bizim kızlar fena ya. Aha, silahlar patladı. Ne oldu?
Nihayet be.
Kim sıktı?
Tamam. Dikkatli olun.
Olalım. Bunun silahını alamıyoruz değil mi? Mermisi yok. Madem mermi yok niye taşıyor silahı yanında? Bir şişe. Evet, iki adamımız daha var.
Bugün her yer adam kaynıyor.
Ne demezsin. Ofiste sıradan bir gün daha.
Dur şimdi bunu şey yapalım. Rehin alalım, onu göstereyim size. Lan salak dibindeyim. Nefes alışverişimden de mi fark etmedin? Götümüzden soluyoruz be. Hadi. Bak ışık yanıp sönüyor. Belki duyarsın. Yok. İşte bu. Bunu değiştirmeleri lazımdı ama.
Aptallık etme.
Hadi güle güle. Aptallık neymiş görürüz. Gel lan buraya. Al. Bitti ölü. Söylemiştim. Silahlar patlayabilir diye. Gel buraya. Oy nasıl tepiyor? Yat.
Yapma abi, beni öldürme lütfen. Lütfen bırak gideyim.
Şşş. Yalvarma lan köpek. Erkek gibi öl. Son duanı et. Neye inanıyorsan.
Hayır lütfen.
Oy. Arkadan çıktı mermi. Kötü oldu be. Sadece güvenlik görevlileriydi.
Hayır, olamaz. Warren bu.
Eyvah. Arkadaşlarım mıydı? Üzülme.
Hoşça kal dostum.
Herkesin başına gelir.
Gitmeliyiz Marlene. Daha fazla asker yoldadır.
Haklısın. Hadi gidelim.
Alışırsın. İnfaz etmişler. Hepsi gözü açık gitmiş. Da gitti.
Fazla bir şey kalmadı.
Neye? Yolumuza mı? Hadi inelim. No thoroughfare.
Hadi içeri girin.
Dolabı da yerleştirelim.
Nereye gidiyoruz Marlene?
Bu taraftan. Geldik sayılır.
Bizi tuzağa çekmiyorsun inşallah.
İyi misin?
Pek mecalim kalmadı ama dayanacağım.
Dayan kız. Dışarıdan gelen sisli gün ışığı tozlu pencerelerden içeri yansıyordu.
Mekan ileride.
Mekan?
Siktir, acele edelim.
Aa!
Olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Ablam güzel okudu.
Kaçıracağımız şey ne?
Göreceksin.
Olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır.
Dostça uyarıyorlar. Oy. Yine mi açamadın?
Joel yardım eder misin?
Tamam. Kaslı kollarıma bırak kendini. Ver.
Gel hadi kalk.
Dinlenmen lazım.
Bırak ulan onu.
Hop hop hop.
Bırak kızı.
Aa, bakın. Tanıştırayım.
Gençleri topluyorsun galiba.
Ellie.
Bizim ekipten değil.
Eyvah. İyi misin?
Merak etme, ben iyiyim. Yardım getirdim. Ama sizinle gelemem.
Buraya kadarmış.
O zaman ben de kalıyorum.
Ellie, bu bizim son şansımız.
Dur. Kızı mı kaçıracağız?
Evet.
Bir grup sizinle kongre binasında buluşacak.
Mal dediği buydu.
Uzak bir yerden bahsediyorsun.
Halledersiniz.
<clears throat> Bu bölgeden çıkarılması gerekiyor.
Kızı teslim edip gelin, silahları alın. Robert ne sattıysa iki katı.
Silah demişken silahlar nerede?
Kampımızda.
Neden güvenelim?
Silahları görmeden kılımı kıpırdatmam.
Sen benimle gel. Silahlara bakarsın. Ben de doktora görünürüm. Ama kızı yanımızda götüremeyiz.
Bu çok tehlikeli.
Ona Joel göz kulak olacak.
Ha, bekle bekle, bu iyi bir fikir değil.
Yok artık ya, bu adamla gitmem.
Ellie!
<clears throat> Tatlı olmuş bunun sesi.
Eminsin değil mi?
Kardeşi Tommy ile çok yakındık. Başın sıkışırsa Joel'a git demişti.
Küçük ordunu terk ettikten önce mi sonra mı?
Seni de terk et.
Taksici Cemil'e de öyle diyorlardı. Başın sıkışırsa taksici Cemil'e git.
O iyi bir adamdı.
Bak onu kuzeydeki tünele götür ve beni bekle.
İnanmıyorum.
Basit bir iş Joel.
Ne demezsin.
Marlene.
Konu kapandı. Endişelenme.
Şimdi git hadi.
Sakın geç kalma. Ve sen benimle gel. Gidelim.
Ölür bu. <laughs> Atarlı ya. Tipe bak. İlk birkaç böyle saat bunlar hep atışıp duracaklar. Evet, böylelikle bu bölümde sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde maceramız kaldığı yerden devam edecek efendim. Biz canlı yayında oyun oynamaya devam edeceğiz. YouTube'a buradan bay bay diyelim. Joel. Adamım ya.